Geri zekalı. Aklını peynir ekmekle miydin sen? Niye döndün çiftliğe? Öyle gerekti. Ah, ne demek öyle gerekti? Bana bak. Abim benimle ilgili tek kelime edersen. Benim canımdan başka kaybedecek bir şeyim kalmadı Halide Hanım. Var bundan sonrasını sen düşün Gayrı. vuracak mısın? Hadi vur. Al vur. Al şunu. Hadi vur. Vur sana! sana lan! Vursana sana lan! Sana! Sana! Niye vuruyorsun? Ha? Niye kaçırdın kızı? Demedim mi? Kızdan uzak dur. Övmedim bunu lan. Övmedim. Abi Allah aşkına dur. Öldüreceksin çocuğu. Defol çiftlikten. Defol. Defol. Nedir'den Hazretleri, ya Ali Efendimiz'in de dediği ben gibi... ...bir kaleden... ...yüz bir kapıdan içeri giren de... de ...küçücük bir gönülden içeri giremez misin bana? Allah'a emanet Hadi. <laughs> Haydi Bismillah, rastgele. Madra. Allah kahretsin. Hey yavrum hey. Ulan taahhütlü müsün mübarek? Allah kahretsin böyle Ne oldu lan? Doruna kadar aldın mı? Benden pasu. Gene bekleriz. Var mı başka sallamak isteyen ha? Allah boş sevmez ha ona göre. Görelim finalini evlat. Gel bakalım adı sanlı. Bak bakayım böyle. Sabahtan beri ne attıysa geliyor. Ne şanslı herifmiş bu be. Bu kadar şans görülür şey değil. Koçta parasını almadığı adam kalmadı. Şeytan diyor, oyna şu harifle, Göster dünyanın kaç bucak olduğunu. Otur oturduğun yerde Yılmaz. Durduk yerde başına bela almanın alemi yok. Endişe edecek bir durum yok. Bünyesi yorulmuş biraz. Birkaç gün yataktan çıkmayıp istirahat etsin, bir şeyciği kalmaz. İlaç filan? Lazım değil. Sıcak bir banyo yapsın yeter. Peki. Buyurun. Teşekkür ederiz Doktor Bey. Rica ederim efendim. Doktoru duydun. Yataktan çıkmak yok dedi. Kalt etmişim, o. Akşama kalmaz ayakta. İşim bitince banyoyu yak Seyyare. Küllünün yıkanması lazım. Baş üstüne beyim. Çorbanın hepsi bitecek. Sonra güzel bir banyo... ...ve tekrar yatağa. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Güzel. beni gördü Yasin ağa. İşin içinde olduğumu biliyor. Abime anlatması an meselesi. Ya Ramazan? Ramazan ne olacak? Ne olmuş Ramazan'a? Yatsın kalksın, abimin onu öldürmediğine dua etsin o. Oğlanın aklına girdiniz kızı kaçırsın diye. Beni de ortak ettiniz günahınıza. Dalınç keseri gibi hep kendinize yontuyorsunuz. Affedersiniz. Öyle olsaydı şu anda seni karşıma alıp bunları konuşmazdım Yasin ağa. kusura bakmayın. Benden artık size hayır gelmez bu saatten sonra. Yasin ağa, konuşursa ikimiz birden yanarız. Sen bende olmadan bu çiftlikteymişsin. Şimdi bir amele kızı yüzünden kovulmak reva mı? Yazık değil mi emeklerini bunca zamana? Dediğim gibi elimden bir şey gelmez. Artık kendi başınızın çaresine kendiniz bakın. abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.